Minişler açık büfe. Oh, geldik sonunda. Evet. Yuppi. Geldik. Evet çocuklar, hemen e, buraları yemeğinizi doldurun. Zaten torbada. Ben de bunu as asayım. Şapkamı astığıma göre göre siz de hazırlayın. Vay be, bu erkek değil miymiş? <laughs> Ben de öyle sandım erkek. <laughs> Şimdi kız çıktığından çok utanıyorum. Niye fısır fısır konuşuyorsunuz orada? Hemen işinize dönün. Hazırladım hepsini. Neyse. Aman Allah'ım, ne görüyorum ben burada? Sana diyorum Lisa. Burada ne görüyorum? Bunlar ne? Bunlar işte abur cubur. Siz dememiş miydiniz? Ben böyle bir şey demedim Lisa. Şimdi nasıl gideceğiz? Allah Allah. Çok sinirliyim şu anda sana Lisa. Gözüm görmesin seni. Abur cubur poşetini mi karıştırdın sen? Ne olacaktı? Kebap mı yapacaktık burada? Tabii ki de evet. Burası abur cubur da oldu. Şimdi müşteriler nasıl gelecek? Rezillik bu, rezillik. Hocam ben sanırım biliyorum. Hocam deyip durma ya. Liseden kaçmış öğrenci gibi. Çok ayıp. Neyse. Bence bunlar da satılabilir. Lisa çekil şuradan. Evet, bunlar da satılabilir bence hocam. Sen bana bir daha hocam de, ben seni ne yapacağım? Ay ne kadar uyumlu oldu. Bir daha sen bana hocam de, ben seni ne yapacağım? Cam cam cam. Müşteriler geliyor, müşteriler. Ups, düştüm. Şaşırdım doğrusu. Çünkü Lisa böyle bir rezillik yaptığı için. Aa, merhaba. Merhabalar efendim. Merhabalar. Şey, burada bir tane e, kaç kişiyiz şu anda biz? E, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sanırım altı kişiliyiz. Ay, İngilizce mi konuşuyor belli değil. E, evet efendim. E, ondan e, bize bu nasıl bir büfe be? Neyse. E, pizza, karpuz. Karpuz ne yarar? Biz pikniğe gelmedik de neyse. Kızımın en sevdiği Cracks istiyorum. Çubuk kraker. Torku nereden çıktı küp şekeri ya? Bir de pasta istiyoruz. Çabuk olursa seviniriz. Tamam efendim. Nasıl bir rezillik ya.
Hadi gelin. Ben şurada otursam iyi olur. Geliyoruz canım. Ben de buraya oturayım. Ben de geliyorum anne. Koltuk ne kadar değişik. Neyse. Anne gelsene bir. Dur kızım, çekiştirme beni. Ya burada kuzenim var şu anda. Ah, kızım gel hadi anne. Nereye oturacaksın? Ben yeşile oturuyorum. Ben de pembeye. İyi ki de bir arkada kaldık değil mi? Burada salıncak var. Yuppi. Buyurun. Şu anda kusasım geldi birden. Baba ne getiriyorsun? Bura büfe değil mi? Ups, düştüm. Ben de bilmiyorum. Bunlar vardı. Rezalet. Sus kızım oradan. Yine de güzel. Gördüklerime inanamıyorum. Bu bir kaydırak mı? Doğru bildin ilk defa kardeşim. Bu bir kaydırak. Hepiniz yemeğinizi yedikten sonra kaydırağa binebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Bu arada yemekler için özür dileriz. Yanlışlıkla poşetleri karıştırmışız da. Bak dedim canım sana. Gördün mü? Bunlar, burası en lüks büfe. Sadece karıştırmışlar. Ne bileyim ben. İşler tamam mı? İşler tamam patron. Sen sus zevzek. Ups. Hehehehe. Neyse. Şey, e, patron demeyelim de ne diyelim biz sana? Siz bana sadece hanımefendi deseniz iyi olur. Efendim derim ben anca. Hepsi bitti. Hepiniz parka dağılabilirsiniz. Park dediğinde kaydırak var sadece. Yupi! Yupi! Geldik sonunda. Beş dakikalık yola geldik sonunda diyorsunuz. Anlayamıyorum. İlk ben kayıyorum. Yupi! Ups. Düşüyorum ben bu kaydıraktan. Of! Sıra bende. Korkuyorum. Ah! Geldim. Çok eğlenceli. Yuppi. Sıra bende. Yuppi.
Hoppa. Hesabı ben öderim, size söyleyeyim. Hesap kaçtı? elli beş mini kuruş, yani mini para. Mini kuruş olsaydı zaten şaşardım. Buyurunuz. Buyurduk. Yoppa, yuppi. Kızım koşma. Gidiyoruz hadi. Hayal kırıklığı. Patron ne oluyor? Yani hanımefendi ne oluyor? Yani efendim ne oluyor? Gazı bitmiş. Yani aküsü bitmiş. Ne yapacağız? Yolda kaldık. Hayal kırıklığı bir kere daha. Tam bitmiş mi? Ben arabanın arkasından bakıyorum. Tam bitmemiş. Şimdi ne yapacağız biz? Otur. Oturuyorum. Otur dediğime bakma. Ay tamam. Ne oldu patron şimdi? Bana patron deme. Neyse tamam. Arabayı itekleyin. Hey patron kaçma. Ne oluyor? Yalancı. Herkese yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Ben L P S Vanilya T V'den Lisa. Bugün sizlerle birlikte böyle bir video çekiyorum. Bu ne videosu derseniz bu bir e, açık büfe, minişler açık büfe çekmek istedim. Kaç gündür, bir haftaya yaklaşık video çekmiyorum. Onun farkındayım ben. Ama bu videoyu çekmem yani sadece e, şey, bu arabayı kullanmak istedim. Yani mini setini. Çünkü bir tane daha çektiğimde çok güzel bir görüntülenme ulaşmıştı. Ups, düştüm. Neyse, patron deyip kızıyorum. Ondan efendim diyorum. Patron! İmdat! Bana patron deme. Seni yakalayacağım şimdi. Bu arada abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz.